Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim.
Ben Muhammed.
Ben Semih.
Bugün sizlerle soccer fizik oynayacağız, futbol fizik oynayacağız ve cezalı oynayacağız arkadaşlar. Cezamız da acı biber. Gördüğünüz gibi kamerada gözüküyor mudur bilmiyorum ama.
Ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım.
Bundan bir çay kaşığı alacağız. Çok acı. Ey.
Maça başlıyoruz.
Evet.
Arkadaşlar bu drandır.
Ve maç başladı. Haydi bakalım. Wow, gol, uçan kafa. Ronaldo.
Videoya başladık abi.
Lan abi ben nasıl <laughs>
Yiyeceksin onu.
<laughs>
yemeyelim.
Aa, keşke poşet getirseydik, çıkarırdık belki.
Ne çıkardık?
Su içmek var mı?
Ne?
Su içmek.
Var. Var. Arkadaşlar su içmek de yok.
Oba, mükemmel. Gol, şut, şut. Gol. Ay 0. Muhammed geliyor.
Hayır.
Geliyor yavaş yavaş. <laughs>
Oho.
Hadi röveşata ve gol. <laughs> Kendi kalesine röveşatayla.
Ya.
4-0 oldu lan. Videodan önce 4-4'tü. Oha. Top gitti. Oğlum top gitti. <laughs> Amerikan futbolu. Dur ben sana bir gireyim şimdi. Hayır. Röveşata.
4'te 1.
Slipper, adamlar kayıyor. İyi, Michael Jackson.
Michael Jackson adam olacaksın. Adam almazsan karı olacaksın.
Şut. Hadi bir gol kaldı.
Hayır.
Hayır bir gol.
Hayır.
Çıkar bunu. Şut. Şut. Aa, ben çıkardım.
<laughs>
Abi. <laughs> Haydi.
As.
Gol. İşte bu.
Ver.
<laughs> Acı biber.
Yiyeceğim.
<laughs> Çok az al ha. Çok acı çünkü.
Çıkın.
Dur dur dur. Arkadaşlara da göster şöyle. Arkadaşlar acı biberimiz bu.
Şu kadar mı?
Tamam al o kadar.
Allah yedi.
Acı mı?
Az işte.
Ya bu arkadaşlar bu bir hayvandır.
Çocuğa işlemedi ya. <laughs> Yanıyor mu?
Çünkü öküze bakın. Bir şey olmadı.
Ha?
Aha, biraz.
Hadi başladı.
Hayvan ol hayvan ya.
<laughs> Öldü.
Fazla acı değil ama kanka. Annemin yaptığı biberden.
Bende sıra.
Bu maç bitsin. Sonra senle Selim.
Hayır.
Selim yemesin.
Yalnız fazla acı değil ha.
Oh. Muhammed'e işlemedi. Of, gole bak.
Meryem abla ben yedim de bana işlemedi. <laughs>
Aha gol. <laughs>
Hayvan çünkü.
Amerikan futbolu. Hem de kaygan zeminde.
Ben sana şimdi aduket çekeceğim. Aduket. Aduket.
Hayır. Lan.
Hayır, hayır, gol.
<laughs> 2-2.
Abi çizgide ya. Hile var bu oyunda. Dışk, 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 gol.
3-2. Sana yedireceğim o acı biberi.
3-2. 3-2.
Selim.
Kımıldamayınca daha iyi oluyor.
Selim sana o acı biber.
Bak kımıldamayınca daha iyi oluyor.
Lan!
<laughs>
Sana o acı biberi yedireceğim.
O kafa yok. Kafa yok. Kafasızlar. Kafasız dedikleri buymuş demek.
Aynen.
Hayır.
3 4 3.
Yemeyeceğim.
Selim yemeyecek. Selim slime yemesin.
Selim. <laughs>
Slime yemesin.
Hayır. Hayır.
Acı biberi merhaba de.
Şut.
Mumacan yesin. Mumacan yesin.
Hayır.
Hayır. Abi sana. Hayır hayır. Hayır. Hayır.
Yok gibi.
Ya.
Muhteşem bir gol.
<laughs> Oha bu adam şey, deniz topları düşüyor.
Abi çok kötü koktu ya.
Gol gol.
Çok kötü koktu ya.
Bilsene, korkuyor musun? Abi bu çok az aldı.
Ananın döküldü lan.
Ben bayağı bir aldım. Selim.
Alayım mı da?
Benim aldığım kadar al.
Bir kaşık diyordum. Allah.
Ya bu kadar işte ben aldım.
Arkadaşlar inşallah dökülmez bilgisayarın üzerine, babam beni gebertir.
Nasıl ki?
Meryem abla ben yedim, hiçbir şey olmadı bana şu anda. Şimdi Selim <laughs>
Al.
su içmek yok demiş. Meryem abla istediğim kadar yiyebilirim şu anda.
Sen doğrusun oğlum, sana koymaz.
Ben yiyorum.
Hadi lan. <laughs> Yeme. Ya yedi ya. <laughs>
Asıl Semih'i oynatın, Semih'e yedirin.
Bir kaşık daha aldım.
Ben de yiyeceğim. Ben de oynayacağım. Gel Muhammed. Oynuyoruz. Ben hangileriyle? Ben neyle vuruyorum?
Arkadaşlar bu bir dramdır. Bu ne ya?
Tamam, acısı geldi.
Ben neyle vuruyorum?
Bununla sen geç buraya.
Oh, çok acı.
Şekillen.
Selim birazdan geçer.
Tatlıymış ama biraz.
Evet tatlı, evet.
Bir de limon cezalı yaparız sonra.
Lan.
Limon acı cezalı.
Çaka! Adam beni çekti ya.
Ay yanıyor.
Acı biber yemek istemiyorum. Acı biber yemek istemiyorum. Ya!
Semih yiyeceğim, geliyor sana acı biber.
<laughs> Geliyor arkadaşlar.
Yiyecek misin?
Oha! Yiyeceğim tabii ki de. Niye yemiyorum?
Ya.
Oha!
Oh.
Semih sen ağlayacaksın.
Oh yanıyor.
31 3 1 4 1.
Şimdi geliyor.
Bir oldu.
Şimdi geliyor Semih acı biber.
Small goal. Adam arkaya uçtu oğlum, tek adam oynuyor Semih.
<laughs> Nasıl?
Adam arkaya uçtu. Bak şimdi iki adam olacak.
Oo, Semih çok güzel.
Of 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 of.
4-3.
Senin de başına çekiyor.
Aynen.
Çekil lan önümden. Lan önümden çekil.
Hep arkadaşlar.
Önümden çekil.
Lan!
Gol!
Aa, 4-4 oldu.
Ben yine yiyeceğim herhalde.
Aynen. Muhammed sana geliyor acı biber.
<laughs> Muhammed Ali.
Semih sana yedireceğim acı biberi.
Atamayan acı biberi yiyor.
Ah!
Gol! Aa, boom bitch.
Ya ama ya ben yemeyeceğim.
Geliyor acı biber geliyor.
Abi çok acı.
<laughs> Al.
Yemeyeceğim.
Yiyeceksin.
Tamam ver hadi. Sen neden bir kaşıkla?
Niye? Öldüm ben zaten. Su istersen burada var, bayağı soğuk. Hala yanıyor ya.
Muhammed yemiyor.
Yedim.
Yemedi.
Yalancı.
Tamam hadi çok az bir şey ama ben iki kişi kaldım üst üste.
Bak ver, ben sana alayım. Ver.
Abi ben yemeyeceğim, çok acı.
Bana ne yiyeceksin?
Ben yiyeyim ben.
Pes ettim, siz yendiniz hadi.
Şu kadarcık bir şey ye.
Ya ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Oğlum o kadarı da bana fazla gelecek artık küçük kaşık.
Ya ben yiyeceğim.
Ya Semih.
Yesin mi? Ay ay.
Oğlum üstüne döküldü lan acı biberler.
Semih'e de alır yesin yesin bir kaşık.
Yedim mi?
Yemedi. Yesin.
Dur azıcık alayım.
Ama hile oluyor. Ha tamam, zaten Semih yenildi ya.
Dur bir.
Dur.
Ben
Ben bir kere Semih'i yenmiştim.
dur bir.
Ya dur ver bir dur.
Ben alacağım.
O küçük. O yüzden biraz acıyalım arkadaşlar.
Zaten hayvana benziyorum.
Al. Aç ağzını. Aa yedi. Dur lan, burada su var.
<laughs> Çocuk bir saniye bile dayanamadı.
İç iç.
<laughs>
Ölüyor.
Hadi gel kafa topu.
Tamam dur bekle. Tamam mı?
<laughs> Ben devam.
Git su iç, koş. Arkadaşlar Semih koşuşunu görmeniz lazım. Çok. August. Bu nasıl bir şey? Öyle.
Anneannemin bu sabah yumurta şey döktüğünden daha acı olamaz ama.
Arkadaşlar bu bir drone'dur. Bu nasıl bir şey?
Oğlum koca kavanozu şu bu kavanozun tamamını
Ben dedim bu çok fazla acı değil diye.
Geliyoruz arkadaşlar.
dökmüştü neredeyse. <laughs> Çocuğa bak, o şeref olmasın.
Oğlum şu rakı olmasın Süleyman gibi. <laughs> Oğlum.
<laughs>
Tamam mı?
Hayır.
Gel hadi kafa topu.
Tamam, bu ölsün. Bu videoyu bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz
Benim kaleme bakar mısın?
kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Herkese görüşürüz ben.